İyi akşamlar. Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? iki bin yirmi beşin ilk canlı yayınını açıyoruz. İnşallah vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Selamlar. İnşallah bu yıl bizlere tüm güzellikleri, mutlulukları, huzuru, sevgiyi, bolluğu, bereketi, sağlığı, şifayı ve hayal ettiğimiz tüm güzellikleri getirir. İyi akşamlar, merhabalar. Ses yok mu? Ses gelmiyor mu arkadaşlar? Mikrofon mu takayım? Ses geliyor mu? Normal mi? Amin dediğinize göre geliyor. Ee, ses gelmiyor diyen arkadaşlar kendi telefonunuza bir bakın. Sesim duyuluyor herhalde. Her şey normal. İyi akşamlar İmran Hanım. Ses yok. Geliyor. <laughs> Bir saniyenizi rica edeceğim. Geliyor. Ses normal. Okey, tamam o zaman. E, ses olmayanlar lütfen kendi telefonlarınızdan açın. Ses çok güzel. Harika. Teşekkürler. Şimdi bugün kısa, hemen yarım saatlik bir e, canlı yayın açmak istedim. Birazdan seansım var. Ama bu bunları da paylaşmak istedim. Çünkü son danışanlarda, son zamanlarda çok duyuyorum. Çok şikayet var. Narsistlerle ilgili. Na- narsistik özelliklerle ilgili birkaç bilgi verip birazdan kaçacağım hemen. O yüzden vakti çok iyi değerlendirmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle, e, dediğim gibi ses gelmiyor diyen arkadaşlar lütfen çıkın tekrar girin. E, o zaman daha iyi gelecektir. Şimdi hepimizin hayatımızın bir yerlerinde mutlaka narsistlerle, narsistik özellik olan insanlarla karşılaştığımız zamanlar vardır. Hatta bazılarımızın hayatında şu an devam etmekte olan narsistik kişilik bozukluğuyla ilgili e, bu kişilerle ilişkileri olan insanlar var. Bu eşin olabilir, baban olabilir, annen olabilir, çocuğun olabilir, patronun olabilir, arkadaşın olabilir. Ve insanlar bununla nasıl baş edeceğini bilmeyince gerçekten de mahvoluyorlar. Gerçekten de hayatları e, dibe kadar çökebiliyor. Şimdi öncelikle narsist nedir? Narsistik kişilik bozukluğu nedir? Bundan bahsedeceğim.
Şöyle hani herkesin anlayacağı bir dilden konuşursam bu kişiler en iyi benim, en güzel benim, her şeyi en iyi ben yaparım, dünya benim parmağımda döner, bu dünyayı ben yönetirim diyen insanlar. Benim hiçbir hatam yok, kusurum yok, ben hep doğruyum, hep doğru olan benim, ee, bütün sorunlar sende diyen kişilerdir bunlar. Bunlar e, gözüne bir kişiyi kestirdiler mi o kişinin kanını emerler. Tabiri caizse vampir olarak onun enerjisini emerler. Ondan beslenirler. Bütün e, yükünü, acısını, sıkıntısını, stresini ona boşaltırlar. Şöyle örnek vermek istiyorum. Karı koca ilişkisinde diyelim ki koca, eş, narsist. Bir de bu insanlar e, öyle güzel bunu saklarlar ki ilk başta bunu asla anlayamazsınız. Hatta öyle bağlarlar ki kendine vazgeçemezsiniz. Kaç tanesiyle karşılaştıysam hep böyle oluyor. Bunlar ilk önce sizi havalarda uçurur. Göklerde uçurur. Size çok güzel iltifatlar, hediyeler, ilgiler. Sizi kendine o hani e, avını kafese çekene kadar sizin ayaklarınızı yerden keserler. Mutluluktan havalara uçururlar. Tamam dersiniz, işte bu. Bu benim için doğru kişi dersiniz. Sonra ona kapılırsınız. Kapıldıktan sonra işiniz bitmiştir. Yavaş yavaş sizi manipüle etmeye başlar. Yavaş yavaş ee, kendisi bir hatalar yapar, bir şeyler yapar fakat onu sana yükler. Der ki bu senin suçun, senin yüzünden, öyle yapmasaydın, böyle demeseydin. Kendini suçlu hissettirmeye başlar. Hiç fark etmezsin, kendini sorgulamaya başlarsın. Dersin ki ya bende mi bir hata var, ben mi yanlış yaptım? Kendini bolca özür dilerken bulursun. Ee, demek ki ben yanlış anladım ya da demek ki benim hatam gibi kendinden şüphe etmeye başlarsın. En kötü hasarı da bu. Kişiler artık kendine olan inancını kaybediyorlar. Narsistik kişilerle birlikte olan kişiler. Artık kendi güçlerini kaybediyorlar. Resmen yok oluyorlar ya. Yok oluyorlar. Yani ben var mıyım yok muyum belli değil diyorlar. Çünkü şöyle bir şey. Birisine sen ilk başta çok güzel duygular besletirsen, o kişi sana bağlanırsa artık hep onu almak ister, ona ihtiyaç duyar. Eğer ki kendi e, psikolojikmen de hani çok güçlü değilse, bununla baş edebilecek gibi değilse sana bağımlı olur. Bağımlı olunca da o duyguyu alabilmek için ne yaparsan yap ayrılamaz, kopamaz. Bir şekilde o duygunun e, geleceğine inanır, ümitlenir yani. Birazdan sorularınızı alacağım. Siz sorularınızı yazabilirsiniz. Az sonra birkaç tane vakit yettiğince hemen birkaç tane bakacağım.
Sonra ee, bir kavga, gürültü bir şey olduğunda sürekli sen haksız çıkarsın. Sürekli o haklıdır. O narsist olan hep haklıdır. Hep sen suçlusundur, hep sen hatalısındır, hep sen yanlış yapıyorsundur. O asla özür dilemez. Asla sen haklısın demez. Asla benim suçum demez. Narsistler böyle. Bir bakın bakalım etrafınızda var mı böyle insanlar? Ne kadar kendi haksız olduğunu bilse de asla suçunu kabul etmeyen insanlar, karşıdakine bir şekilde yüklemeye çalışan insanlar var mı etrafınızda? Bir bakın bakalım. Şimdi bunlara karşı nasıl davranacağız biliyor musun? Bir kere e, olduğumuz gibi olmayacağız. Çünkü bizim olduğumuz hal nedir? Doğru, dürüst olduğumuz haldir. Tertemiz halimizdir. Fakat narsistler manipülasyonla seni yiyip bitireceği için sen de manipüle etmeyi öğreneceksin. Ve e, onun karşısına çıktığında farklı bir kişilikle çıkacaksın. Bazen oluyor ki ayrılamıyorsun, gidemiyorsun, bırakamıyorsun. O kişiyle birlikte yaşamak zorundasın. O kişiyle aynı ortamda bulunmak zorundasın. Peki ne yapacaksın? Bunlar çok eleştirirler insanı. Çok yargılarlar, çok suçlarlar. O kadar inandırıcı söylerler ki sen bile gerçek sanarsın. Örnek veriyorum, karı koca, eş narsist. Hazırlanmışlar, süslenmişler, bir davete gidecekler, dışarı çıkacaklar. Kadın o kadar güzel ki, o kadar düzgün, temiz, muhteşem ki kocası ona bir bakar, hmm, bunu mu yakıştırdın kendine der. Hmm, şurası şöyle olmuş, burası böyle olmuş. Senin hemen modunu indirir. Senin o asla yükselmeni istemez. Asla güçlenmeni istemez. Kendine iyi bakmanı, kendini güçlü hissetmeni, kendini savunabilmeni istemez. O yüzden seni aşağıya çeker hemen. Oranda kusur bulur, buranda kusur bulur, senin modunu düşürür. Kadın da öyle bir kendisine bakar ki, aa, hmm, gerçekten mi yakışmadı? Allah Allah, o zaman gideyim başka bir şey giyeyim ya da başka bir şey yapayım der. Bunlara hemen inanmayın. Ne yapacaksınız biliyor musun? O anda sanki onu duymuyormuş gibi, sanki onu dinlemiyormuş gibi başka şeyle ilgilenin. Ne bileyim, bir saçınızı başınızı düzeltin, bir makyajınızı düzeltin, ayakkabınızı bağlayın, bir şeyler yapın yani. Görmemezlikten gelin. Bu narsistlerin enerjisini direkt düşüren bir şey. Çünkü onlar görünmez olmaya, e, duyulmaz olmaya katlanamazlar, çekemezler bunu. Bir şekilde size kendini duyurmak ister. Bir şekilde hep ben, hep ben, hep ben, hep yüksekte olmak ister.
Bu kişilerle birlikteyseniz onlara nasıl yaklaşacağınızı bilmeniz lazım. Onlar sizi zayıf yerinizden vurup kanınızı emmeden önce, iğrenç bir tabir biliyorum, farkındayım ama maalesef ki bunu yaşayanlar çok iyi biliyor. Maalesef ki belki bundan çok daha ağırı. Enerjinizi emmeden önce siz manipülatif davranın. Mesela onlar neyden çok hoşlanıyorlar? Övülmekten çok hoşlanıyorlar. Sen şöyle iyisin, sen böyle iyisinden çok hoşlanıyorlar. Gururları okşanıyor ve senden böyle hani sen, seni ezecekti, canını acıtacaktı ya. Birazcık daha kendine çekiyor. Tamam diyor, bu beni besliyor. Ben bunun canını, hani ben bunu ezmeyeyim. Bu zaten beni besliyor diyor. Sen onu bilinçli olarak besle. Canını acıtarak, seni ezerek, senin enerjini emmesindense sen bilinçli olarak ona yem ver. De ki ona, e, ama böyle hani kafadan da atmayın. Hani yalancılıktan, yağcılık gibi bir şeyler yapmayın. Onlar çok zekiler. Onlar çok iyi anlıyorlar. Onun gerçekten yetenekli olduğu bir konu vardır. O konuyla ilgili öv. Mesela güzel mi konuşur? Şu işi başarılı mı yapar? E, şu konuda mı yeteneklidir? Hangi konuda yetenekliyse onu öv. Wow, bak bunu da senin gibi kimse yapamaz. Bunu çok iyi yapıyorsun filan de. Onu oyala orada. O orada kalsın ki senden bir şeyler yemeye ihtiyacı olmasın. Sen önüne at. Maalesef ağır tabirlerle konuşuyorum, farkındayım. Ama öyle, öyle. Onlar e, o zavallı günahsız insanların enerjileriyle beslenen insanlar. Şey yap, e, bir de böyle çok üstün, hatta kendinden de çok daha üstün kişilere benzetilmekten hoşlanırlar. Ünlü birisini bul, yetenekli bir sanatçı bul. Aa bak sen buna benziyorsun de. Benzer özelliklerini falan göster. O da der ki, aa okey, yani bu benim gururumu okşuyor, bu beni besliyor, ben bunu kaybetmemeliyim der. Yani e, elini üzerinizden çeker. Bir de şöyle bir olay var. Şimdi narsistler karşıdaki kişinin duygularıyla oyun oynamayı, onu duygularından en ince yerinden vurup ondan beslenmeyi çok severler. Ona duygularınızı göstermeyin. Şöyle bir durum oluyor. Narsist size öyle bir davranıyor ki şaşkına dönüyorsunuz. Ya sen ne diyorsun? Sen bu söylediğine kendin inanıyor musun gibi oluyorsunuz. Onun gerçekten anlamasını, sizi anlamasını bekliyorsunuz. Fakat onlarda o yetenek yok. Onlarda empati yeteneği yok. Sizi anlayamazlar. Sizin duygularınızı anla- anlayamazlar. Bana böyle hissettirdin. Benim canım acıdı. Ben kırıldım. Ben incindim. Anlamazlar. Boşuna yormayın canınızı.
O anlarda sert duracaksınız. Hiç şaşkına dönmeyeceksiniz. O onun karakteri. Ya şöyle düşünün. Hani bizim e, Türk toplumunda vardır ya, deliye he de geç. Hani he de seni rahat bıraksın. Aynı bunun gibi bunlara da zaten bu bir hastalık. Bu gözle bakarak onların diliyle konuşacağız. Onların diliyle hareket edeceğiz. Ne yapacağız? Sert kaya gibi o duyguyu böyle geçirmez olacağız. Çarpacak, geri gidecek o duygu. O duyguya geçirmez olacağız. Başka şeylerle ilgileneceğiz o anda. Telefonuna bak, başka bir şeyle oyalan, başka bir konu üzerinden konuş. Sen onu manipüle et. O X bir şey diyor, seni eleştirecek bir şey diyor. Sen de e, oyalan, duyma onu. Sanki o hiç o sözü söylememiş gibi, o hiç konuşmuyormuş gibi farklı bir şey söyle, ortaya at. Aa, bugün de şöyle bir şey olmuş ya da başkasıyla ilgili bir şey. Değiştir, konuyu değiştir. O da desin ki ben nereye konuşuyorum, ben duyulmaz mıyım, ben görülmez miyim diye direkt enerjisi bir düşsün. Sert duracağız. Duygularımızı göstermeyeceğiz. Canımızın acıdığını göstermeyeceğiz. Çünkü neren acıyorsa oradan vuruyorlar. Ve en acı tarafı ne biliyor musunuz? Bu narsistler herkese narsist değil, bir kişiye narsist. Hangisine diş geçirebiliyorsa ona narsist. Hadi bir ya da birkaç kişi diyelim biz buna. Bir narsist dışarıdan o kadar güzel, o kadar kibar, o kadar e, inteligent, e, zeki, iyi birisi gibi görünür ki herkes ona hayran kalır. Sen gitsen bir arkadaşına anlatsan sana inanmaz. Der ki ne diyorsun ya, senin kocan mı böyle der. Çünkü o bir tek sana bunu yapabiliyor, başkalarına değil. Hatta bir danışanım da vardı. Danışanımın kendi annesi babası bile damatlarına hayranlar. O çok iyi birisi, o harika birisi, sen yanlışsın diyorlar kızlarına. Kızları bana anlatıyor, eşim şöyle, eşim böyle, e, ben şu durumlara düşüyorum diye. Ben direkt anlıyorum, okey yani sen normal bir kişiyle birlikte değilsin. Ama annem babam bile bana inanmıyor diyor. Çünkü onlara gelince gayet saygılı, gayet değer veriyor, gayet sevgi dolu, el üstünde tutulan birisi, dışarıdan parmakla gösterilen birisi diyor. Ama kadının kanını emmiş. Ay ne kadar çok bahsettim. İptal, iptal, iptal. Hediyeler nelerdir? Kimlere gidiyor bunlar? <laughs> Belli frekanslarda mı titreşiyoruz? Öyle yani. Canını burnundan getiriyorlar kadınların. Ne bileyim, perdeyi şu kadarcık bir bırakıyor, bir iz bırakıyor kendine göre. Diyor ki bu perde buradan kıpırdamayacak ben gelene kadar. Dışarı çöp atmaya bile çıkamazsın. E, bakkala bile gidemezsin diyorlar. Suçluyorlar. Kadın kendini Kendinden şüpheleniyor artık. Ya diyor acaba gerçekten eve bir şey sipariş istiyor, eve bir şey sipariş ediyor. Getiren kişiyle ilgili yanlış şeyler düşünüyor, kadını suçluyor. Kadın diyor ki ya yani kendinden ne kadar emin olsa da diyor ki hayır ben bunu düşündürecek ne yapmış olabilirim diyor. Artık kişinin aklıyla oynuyor. Kişinin ruhuyla, psikolojisiyle, her şeyiyle oynuyor. Ve bunlar seni bir ele geçirdiler mi? Tamam diyor, benim dişim buna geçiyor. Ben bundan besleneceğim. Seni asla bırakmıyorlar. Ayrılmıyorlar. E, tehdit ediyorlar. Çocuklarıyla tehdit ediyor, canıyla tehdit ediyor. Bırakmıyorlar da. Ama şükürler olsun öyle bir şey oldu ki bir danışanım da o kadar zor durumdaydı ki birkaç seans yaptık. O ayrılmayan eşi, canıyla çocuklarıyla tehdit eden eşi gitti, kendisi imzayı attı, kadını serbest bıraktı. <laughs> Özgür bıraktı diyelim yani tabiri caizse. Bunlar da mümkün. Ne biliyor musunuz olay? Siz sevgiye açsanız, ilgiye açsanız, kendi değerinizin farkında değilseniz geliyor, sizi gözüne kestiriyor, size ilk önce ilgi veriyor. Sevgi veriyor, değer veriyor. İlk önce besliyor ki hani çekeyim, kafesime alayım diye. Siz de o zaman ona bağlanıyorsunuz. Diyorsunuz ki işte tamam bu. Çünkü o ihtiyaçlar var ya, o açıklar. Ben diyorsunuz bu, bu açıkları bunda kapatabilirim zannediyorsunuz. Fakat kafese girdiğinizde işin öyle olmadığını görüyorsunuz. Sizi yerden yere vuruyor, değersizleştiriyor. Narsistler kimleri seçiyor biliyor musunuz? Değersizlik duygusu olan insanları seçiyor. Kendi değerinin farkında olmayan, kendi kıymetini bilmeyen, kendini tanımayan, kendiyle bağı olmayan insanları seçiyor. Zaten onun karşısına kendi değerini, kıymetini bilen, kendiyle barışık, güçlü birisi çıksa narsist der ki okey bu, bu bana gelmez. Benim dişim buna geçmez der, döner bir başkasını arar. Eğer ki çevrenizde narsistik kişilik bozukluğu olan birisi varsa dönün bir içinize bakın. En derininde çünkü e, siz kendinize nasıl hissediyorsunuz? Kendi değerinizi biliyor musunuz? Kıymetinizi biliyor musunuz? Ya da şöyle olsaydı ben değerli olurdum, böyle olsaydı ben değerli olurdum diye e, bahaneler mi arıyorsunuz? Hayır. Siz olduğunuz halinizle zaten değerlisiniz. Lütfen artık bunu herkes öğrensin. Daha az önce bir paylaşım yapmıştım. Eskişehir'e de selamlar. Birazdan sorularınıza bakacağım arkadaşlar.
Allah bizim hepimizi teker teker biricik özel yaratmış. Benim aynımdan bu dünyada bir tane daha yok. Sizin aynanızdan bu dünyada milyonlarca, milyar, milyar, milyarlarca insanın içinde bir tane daha aynısından yok. Bak hep örnek veriyorum. Bu parmak izi bir tek bana ait, bende var. Başka hiçbir yerde aynısını bulamazsınız. Bu göz bebeği, göz retinası bir tek bende var. Sizinkiler de öyle. Bu değersiz olsaydı hepsine aynısından kopyala yapıştır misali e, yaratmaz mıydı Allah? Hepimize değer vermiş. Hepimize ayrı ayrı misyonlar yüklemiş. Ayrı ayrı ruhlar vermiş. Benimki farklı, seninki farklı, onunki farklı. Hepimizin kişiliklerimiz farklı. Biz nasıl değersiz olabiliriz ya? Biz her halimizde olduğumuz halimizde değerliyiz. Lütfen bunu açığa çıkaralım artık. Bunun farkında olalım. Eğer ki bunun farkında olursak kimse bizi acıtamıyor. Kimse bizden beslenemiyor. Çünkü o zaman direkt bir sınır gelmiş oluyoruz önümüze. Sınırla kapatmış oluyoruz. O sınırdan kimse içeri geçemiyor. Lütfen sınırlarımızı çizelim. Şimdi bakacağım hemen sorunuz var mı? Az önce geçtiler de. Evet, kesinlikle benim vicdanım kullanıyor. Öyle, öyle. Yani vicdan neye yapılır arkadaşlar Allah aşkına? Niye vicdanınızla kullandırtıyorsunuz ki? O size empati yapmayan birisi, sizin nasıl hissettiğinizi, düşündüğünüzü bilmeyen, anlamayan birisi. Sizden resmen beslenen birisi. Siz ona niye vicdan yapıyorsunuz? Manipülatif olacaksınız. Stratejik davranacaksınız. Ee, politik, politik davranacaksınız. He he diyeceksiniz yani ay sen şöyle iyisin, sen böyle iyisin, sen böyle güzelsin diyeceksiniz. Onu besleyip bir göndereceksiniz. Ona sakın eleştiriyle yaklaşmayın. Onu sakın yargılamayın, altta kalırsınız. Çünkü o eleştirilere, yargılanmalara asla gelemez ve o çok usta olduğu için sizi yerle yeksan eder. Zayıf tarafınızdan vurur. Eleştirmek yok, yargılamak yok. Onları besliyoruz, gururlarını okşuyoruz. Eğer ki ayrılamıyorsan, hani ya bu deveyi güdeceksin ya bu diyardan gideceksin diyorlar ya. Gidemiyorsan güdü, güdeceksin. Canını acıtmadan, sınırını çizerek nasıl güdebilirsin onları söylüyorum. Sen ona manipülatif davranacaksın. O sana kötü davrandığında duymazdan geleceksin. Başka şeyle ilgileneceksin. Sert kaya gibi, buz gibi duracaksın ki o dışarıdan hiç etkilenmediğini görünce çılgına dönecek. Ben bundan beslenemiyorum artık diyecek. Kendine başka kurbanlar adanacak. Hmm, kurban demişken de. Kurban psikolojisinde, kurban rolünde olanlara çok geliyor bu narsistler. Sen zaten hani ben zaten kurbanım, ben zaten bu dünyada çile çekeceğim, ben bunları yaşamaya geldim gibi annenden, babandan, geçmişten, kolektiften inançlar alıp geldiysen maalesef ki seni gözlerine kestiriyorlar. Sert duruyoruz, manipülatif davranıyoruz, onları övüp besleyip birazcık kendimizden uzaklaştırıyoruz. Ve bir tane de bir cümle söyleyeceğim. Onları yine yerle bir eden bir cümle. Seni böyle görmek çok üzücü. Bunlara öyle diyeceksiniz. Bu ne demek oluyor biliyor musun? Seni böyle görmek çok üzücü. Ona acıdığını göstermiş oluyorsun. Ve onlar asla acınmaya gelemezler. Ben acınacak birisi değilim, ben üstünüm, ben yükseğim derler. Bunu söylediğinde hemen bir silkelenir, sanki sıcak su dökülmüş gibi olur, bir durur. Bunu bir yere not alın. Herhangi bir şey olduğunda seni böyle görmek çok üzücü. O diyecek ki nasıl görünüyorum ki ben? Üzüne, üzülecek kadar, acınacak kadar ben nasıl görünüyorum? Bunu söyleyebilirsiniz. Duymazdan gelin dediğim gibi. Onları besleyin, yem atın ve e, o an lütfen duygunuzu göstermeyin ona. Evet, canınız, yüreğiniz acıyabilir. O kadar derin şeyler söyleyebilir, yapabilir ki paramparça olursunuz. O an göstermeyin. beş dakika sonra gidin lavaboda ağlıyor musunuz, bağırıyor musunuz, yastıklara mı yumrukluyorsunuz, ne yapıyorsanız yapın, ona göstermeyin. Çünkü ona gösterdiğin an devam gelecektir. Senden koparmaya çalışacaktır. Ve en önemli e, şeysi de hani kurtulma yolu da kendi değerini bilmek. Sen kendi değerini bildiğin an senin hayatından çıkıp gidecek. Anne narsistse ne yapacağız? Maalesef bununla da karşılaştım. Zaten bir kişinin eşi narsistse ya annesi narsisttir ya babası narsisttir. Çok karşılaşıyoruz. Ne yapacağız? Anneyle ilişkini kesemezsin, hayatından çıkaramazsın. O senin annen. Kan bağın var, can bağın var. Onun narsist olduğunu biliyorsan eğer ki ona göre davranacaksın. İlk önce zaten bunu bilmek önemli. Çoğu bilmiyor. Benim annem bana şöyle kötülük yapıyor, böyle yapıyor ya da her şeyimi yönetiyor diyor ama annesinden de vazgeçemiyor. Onun kontrolü altında yaşamaya devam ediyor. İlk önce bunu bileceğiz. Okey, benim annem narsist. Nasıl yapabilirim? O narsist anne seni, kocanı kötüler, seni eleştirir, evindeki yaptığın şeyi eleştirir, çocuklarını eleştirir filan. Duymamazlıktan gel. O anda hemen bir lafı değiştir. Sakın o konuya savunmaya geçme. İşte sen bu eleştirdiğin konu öyle değil, böyle güzel, benim hayatımda ya da sen yanlış anlıyorsun, yanlış görüyorsun. Hiç açıklama yapmaya kalkma çünkü zaten anlamayacak. Lütfen narsistlere açıklama yapmayın. Anlamıyorlar. Kendinizi daha çok acıtmış, daha çok enerji tüketmiş oluyorsunuz.
Hiç duymamazlıktan geleceksin ya da he he deyip geçeceksin. Onu besleyeceksin sürekli. Ya anne senin yaptığın şu yemek de çok güzel işte. Ya da sen de gençliğinde nasıl güzel bir kadınmışsın, Sibel Can gibiymişsin, atıyorum işte. Onu o şekilde besleyerek böyle bir, bir seviyede tutabiliyorsunuz. Bu şekilde davranın, politik davranın. Çok canınız acıdıysa seni bu şekilde görmek çok üzücü. Bu cümleyi kullanın. Duymamazlıktan gelin, politik davranın. Daha bir sürü bir sürü bunun yolları var da şu kısa süreye ne kadar sığdırabilirsem. Hocam fazla ilgiden de memnun olmuyor. Kesinlikle olmaz. Eğer sen ona yapmacık davranırsan olmaz. O neyden memnun olur bir tek biliyor musun? Onun ihtiya- ihtiyacı olduğu anda senden almak ister. Onun ihtiyacı yokken sen ona altın tepsilerle sunsan almaz, ihtiyacı yok. İhtiyacı olduğunda senden o enerjini çekmek ister. Ve çok zekiler. Senin yapmacık olduğunu kesin anlar. Gerçek iltifatlarla, yani gerçek olan şeylerle yürüyün. Bu narsist anne olursa dediğim gibi evet. Manipülatif davranıyoruz. Stratejik davranıyoruz. Duymamazlıktan geliyoruz. Onu övüp böyle bir, bir enerjisini verip uzak duruyoruz. Bak şunu bilin. Bu kadın e, bazı zaman olur ki annemiz, yani annedir. Ona güvenirsin, ona inanırsın. E, zayıf bir tarafına denk gelir. Onun söylediklerine inanırsın. Ne bileyim sana eşinle ilgili bir şey söyler, başka bir şey söyler. O anda zayıf tarafına denk gelir, inanırsın. Lütfen bu şekilde kendinizi güçlendirin. Bu annem, annemde bu rahatsızlık var. Okey. Bunu bir alıp kabul etmeden önce süzgecimden geçirmeliyim. Onun her söylediğini bir önce bir değerlendireyim. Hepsini alıp kabul etmeyin. Hayatınızı onun sayesinde mahvetmeyin. Şimdi artık umursamıyorum. Mutluysam ben mutluyum. Kusura bakma diyorum. Aynen öyle. Hayatınıza bakın. Sanki o yokmuş gibi davranmaya çalışın. Sessiz kaldınız mı bittiniz. Yani kafestesiniz. O istediğini alacak sizden. Birazcık dişinizi gösterdiniz mi, otoritenizi gösterdiniz mi der ki ben sert kayaya tosladım. Bundan beslenemeyeceğim galiba der. Kendine başka bir yem arar. O, e, lütfen sessiz kalıp şey kalmayın. Sert durun. Siz onu manipülasyon tekniklerini öğrenin. Siz onu çarpsın, geri gitsin. Yani sınırlarınızdan içeri geçirtmeyin. Beni işten çıkarttırdı. Çıkartır. Yani şikayet eder, suçlar sizi, kötü şeyler söyler hakkınızda. Kendinizden bile şüphe etmeye başlarsınız.
İş yerindeki müdürüm. Evet, Allah kolaylık versin yani. Ben fark ettiğim zaman beni manipüle etme diyorum hocam ve kendisine senin söylediğinin daha çoğunu ben zaten kendimi eleştiriyorum diyorum. Bu kabul etmek oluyor. Yani senin söylediğini ben zaten kendime eleştiriyorum demek. Demek oluyor ki sen haklısın. Bunu ben, ben zaten biliyorum. Hani sen kendini yorma, ben zaten böyleyim demek oluyor. Lütfen bunu yapmayın. Siz öyle değilsiniz. Onu farklı şekilde e, geri çevirin. Yani beni manipüle etme dediğini de anlamayacak zaten. Fark ediyorum, şu an seni görüyorum, niyetini anlıyorum diyebilirsiniz. Veya şu anki gördüğüm şey, anladığım şey çok üzücü ya da şu an seni böyle görmek çok üzücü gibi söyleyebilirsiniz. Ama onlar yani onlar e, narsistik kişilik bozukluğu nasıl oluyor? Sevgisizlikten oluyor. Onlar sevgiye açlar, ilgiye açlar. O yüzden psikolojileri bozulmuş, bir şeyler yerinde değil. Normal bir insan gibi size anlamalarını beklemeyin lütfen. Bir şeyler bozuk onlarda, bir şeyler yerinde değil. Maalesef ki onlar da bunu kabul etmedikleri için tedavi olmuyorlar. Keşke kabul etseler de tedavi olsalar ve iyileşseler. Neyse, bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kendi değerinizi bilin. Siz çok değerlisiniz, unutmayın. Hoşça kalın.